Sevgili yaylar, bir bakalım iki bin yirmi altı yılı hangi güzelliklerle geliyor, hangi tarihte neye dikkat etmemiz gerekiyor bir öğrenelim. iki bin yirmi altı yılının ilk tutulması hava elementinde gerçekleşecek ve sizin üçüncü evinizde olacak, iletişim evi. Eğitimlerle ilgili alanlar, yollarınız, yolculuklarınızla ilgili, trafikle ilgili alanı gösterirken kardeş, kardeş gibi gördüğünüz arkadaşınız veya kuzeniniz, yakın çevre arkadaş ilişkileriniz. Bir de sanki böyle bir noterli konular, hukuksal varsa durumlarınız, sosyal medya ile ilgili konularınız, önemli alışveriş ama böyle alım satım gibi konularda olabilir. Bu ve buna benzer durumlarla alakalı gündemleri taşıyacak. Peki bir tutulma olduğu için sizin hayatınıza önemli olacağını göstermektedir. Halkalı güneş tutulması olduğuna göre bu alanlarda yeni bir gündem, yeni bir sayfa olacağını göstermektedir. yirmi sekiz derece Kova burcunda ama doksan derecelik Uranüs'ün, Boğa burcundaki Uranüs'ten bir sert açı alacak. Bu da şunu göstermektedir. Rutin düzeninizdeki bir değişimi de beraberine getirecek. Bu şunu göstermektedir. Bir eğitim alıyorsunuzdur veya bir eğitime başlayacaksınızdır. Bu sizin çalışma koşullarınızı bir değiştirecektir ya da çalışma koşullarınıza bir destek atacaktır. Ama şöyle de düşünün. Bir sert açı olduğuna göre ve Uranüs'ten olduğuna göre bir anda beklemediğiniz iletişim, e, sorunları yüzünden biraz böyle çalışma koşullarınızdaki birileriyle zıtlaşmak anlamına gelebilir. Veya ne zamandır sağlığınızı ihmal ettiğinizi düşündüğünüz konular vardır. Oraya yönelmeniz gerekebilir. Veya yine buradaki sporla ilgileniyorsanız, buradaki böyle kas oranınızı artırayım derken biraz böyle kaslarınızla ilgili biraz hassasiyet yaşamanıza sebep olabilir. Ya da bir eğitime gir-, girmekle ilgili bir konu, alışverişle, alım satımla ilgili bir konu veya bir arkadaşa, kardeşe, hani buranın anahtar sözcüklerini kullanırsak, Uranüs'ün, bu Boğa burcundaki Uranüs'ten gelen sert açı bunlardan kaynaklı bir para çıkışına sebep olabilir. Önemli, şu da olabilir, belki bir yatırım amaçlı bir şey alıyorsunuzdur. Bu sizin para harcamanıza sebep olacaktır. Sadece az önce bahsediyor olduğum bu alanlarla alakalı. Uranüs şaşırmanız anlamına geliyor. Demek ki bu çıkan para şaşıracağınız ölçüde olabilir. O yüzden parasal konulara, çalışma arkadaşlarınızı ilgilendiren alanlara lütfen dikkat edin. Özellikle burayı siz aslında iki bin yirmi beş Eylül ayından itibaren hissediyor olmanız gerekiyor. Ve iki bin yirmi altı yılının ilk altı ayına burası etki edecek. Her bu şu anlama gelmesin, sürekli para mı çıkış yaşayacağım ya da çevremle tartışacak mıyım, kardeşlerimle küsecek miyim ya da bu alışverişlerde zarar mı edeceğim gibi düşünmeyin. İlk etapta bunun Sıkıntılı bir yüzünü görüyorsundur ama o bunca zaman içerisinde sürekli çıkış yaşamayacaksındır. Burada daha kontrollü, emin adımlarla, daha sağlam, daha güvenilir adımlar atmayı, öğrenmeyi deneyimlemen gerektiğini göreceksin. Gerek para kaynaklarına, gerek çalışma koşullarında, gerek yakın çevrende olan iletişim diyaloğunda bazı şeyleri böyle ya kendine çok güveniyordun, artık bu konuda kendine daha güvenmemen gerekiyor. Ne olur ne olmaz diyerek ilerlemen gerekiyor kısmını lütfen unutmayalım. Tabii ki kendimize güvenmek çok önemli ama bazı şeyler var ki ya bana bir şey olmaz dememek gerekiyor. O yüzden dikkatli olursan buranın ödülünü alırsın. Şimdi Satürn on dört Şubat'ta Koç burcuna yerleşiyor. Siz bir ateş elementi burçları olarak sizin için Koç'a yerleşen, yani ateş elementine yerleşen Satürn size burada şunu verecek. Aşk hayatınızla ilgili önemli sorumluluklar, olayları daha ciddiyetle ele almak. Bu cepte. Bu gündeme geldiğinde, bu arada yasak aşkla ilgili, yanlış yapılan iş, ilişkilerle ilgili bir konu varsa Satürn burada bir karma gezegenidir. Burada bir şeyler ayağa dolanır. Gerek sizin gerek başkaları size bir şey yapıyorsa ayaklarına dolanır. Bu bilgi de elinizde bulunsun. Satürn burada iki buçuk yıl boyunca kalacak. Yani Satürn burada dürüstlük arayacak. Aşkla dürüst müsün? Ya da birileri sana aşk hayatına dürüst davranıyor mu? Buna bakacak. İkincisi burası beşinci ev çocuklarla ilgili konu. Bir ebeveyn olma kararı alabilirsiniz. Veya çocuğunuz varsa onların geleceği, onların daha böyle ciddiyetle ele almanız, daha böyle sorumluluklar, daha taşın altına elini koyduğunuz bir zamana geçiyorsunuz. Ben burayı şöyle deneyimlemiştim. Kendi çocuklarımla ilgili bir konuda, konularını Satürn buradan geçerken böyle şey olmuştum. Ne kadar yoruluyorum ya falan demiştim. Ne kadar yorucu ya falan olmuştum. Böyle Satürn böyle ebeveyn olmaktır. Satürn bir babalıktır. O çocuğa hem anne hem baba olma gibi gündemi de verebilir. Bu bilgi de elinizde bulunsun. Sonra burası mesela beşinci ev sizin belki de bunlarla ilgili değil de siz ek kazançlarla ilgili, yatırımlarla ilgili alandan etkileneceksiniz. Ama iki buçuk yıl boyunca burada kalacağı için koskoca gezegen sadece bir şeyle de ilgilenmez. Bunların hepsini bir tarar. Onu bilmenizi istiyorum. Şimdi burada bir yeteneğiniz, bir hobiniz varsa bunu açığa çıkarmanızı sağlar. Satürn sorumluluk verir. Satürn bir hani parasal anlamda da güzel güzel destekler verir. Eğer ki burada dürüstçe elinizden geleni yapıyorsanız, belki bir sahne vardır, bir şeyler yapıyorsunuzdur. Satürn burada artık size ödül vermeye gelir. Sadece ilk etapta biraz yavaş yavaş verir. Sonra giderken güzel ödüllerini beraberinde verir. Yine burası on birinci eve bakıyor olduğu için önemli hedefler, önemli kariyerin getirdiği çevre, çalışmasanız bile sosyal çevrenizde önemli büyük adımlar atmanızı, daha sağlam adımlar atmanızı, gerekiyorsa birileri eğer sıkıntı çıkarıyorsa onlara had bildirmenizi, sınır koymanızı, mesafe koymanızı sağlar Satürn buradaki mantığıyla.
İki, e, şöyle bir bakalım. yirmi altı Nisan'da Uranüs İkizler Burcu'na yerleşiyor. Bu da sizin yedinci evinizle ilgili konulara vermektedir. Sevgili yaylar, bekarsanız bir anda böyle evlilik kararı alabilirsiniz. Şunu unutmayın. Uranüs geldiği yere şaşırtıcı, şok etkisi yaratan, nasıl oldu bu dedirten, ay bu da mı olabilirdi dedirten, böyle bir biraz da sarsan bir enerjiyi verir. Mesela benim kariyer evimden geçerken Uranüs, benim kariyerimle ilgili asla bırakmam dediğim bir yerde öyle bir bıraktırdı ki daha da güzel oldu ama böyle korktum. Ya olur mu olmaz mı tedirginliği vardı. Bir cesaretle oldu, yaptım. Şimdi sizin yedinci evinizde siz de kö-, güz-, yani güçlü etkileneceksiniz. Bir, yedinci ev, evlilik evi. Şimdi bekarlar bir anda evlenebilir de evli olanlar da bir anda boşanma kararı alabilir. Olmaz ki diyor musun? E, Uranüs de öyle diyor zaten. Şimdi bu bir cepte dursun. Dolayısıyla i-, ilişkilerinde ya bir şey olmaz demiyoruz. Yapmayacağız. Daha dikkatli olacağız. Biraz böyle ikizler temasına geçiyor olduğu için dilin kemiği yok. Ya da böyle dil çok böyle sarsıcı konuşmalar yapabilir. Yine yedinci ev danışmanlıklar ve davalarla ilgili bir alanı gösteriyor olduğuna göre bir anda beklemediğiniz bir davalarla karşılaşmak ya da bir danışmanlık hizmeti açmak. Bir bakmışsınız danışmanlık veriyorsunuz ya da danışmanlık almaya karar veriyorsunuz. Ama ne olacaksa çok güzel olacak. Ne olacaksa çok güzel olacak. yedi yıl boyunca buradaki Uranüs sizin patron yapabilir. Patronla olan ilişkinizdeki bazı önemli gündemleri şöyle bir silkeleyerek ak mı kara mı ortaya çıkmasını sağlayabilir. Şimdi burası bir de açık düşmanlar evidir. Yani insanın da açık düşmanı olur mu? Olabiliyor. Birisi vardır, bariz sana sıkıntı çıkarıyordur ama, e, atsan atılmıyordur, satsan satılmıyordur. İşte orada Uranüs'ün varlığı onlarla biraz böyle sertleşmene sebep olabilir. Şöyle düşün, Uranüs aslında buraya gelmişti. iki bin yirmi beşin o yaza doğru, o ilkbahar yazaya doğru bir buralara bir geldi, geri gitti, retro yaptı. Orayı bir hatırla, nasıldın sen buradaki insanlara karşı tavrın? İşte Uranüs tekrar geliyor, bu sefer yedi yıl boyunca kalacak. O yüzden o zaman yaptığın yanlışlar varsa dikkat et. O zaman yapamadığın konular varsa da bu sefer yapacaksındır, bilgin olsun. otuz Haziran'da Jüpiter Aslan Burcu'na yerleşiyor. Tam senin yerin. Çok seversin burayı. dokuzuncu evdeki ateş elementine yerleşen, e, bolluk bereket gezegeni. Dilek evidir dokuzuncu ev. İlahi sistemli olan evindir. Sanki böyle bir şey istersin, e, dilin konuşur, zihnin konuşur, kalbin konuşur. Aslan kalptir mesela. Ne istiyorsan kalpten iste. Ya bir taraftan isterken diğer taraftan olur mu ya, olmaz ki ya dersen olmaz şekerim.
Sisteminde böyle bir handikapı var. Yani olmaz herhalde dediğin şeyi hemen yapıyor. O yüzden olurluluğa gitmeni istiyorum. Böylesi dilek evinde gerçekleşen bolluk bereket gezegeninin Aslan Burcu'nda olması kalpten gelen isteklerin kabulü anlamına gelmektedir. Sen de zaten bir yay burcu olduğuna göre birinci evin de çok, eee, neşelenecek. Bu bir aileyi büyütmek olabilir, bereketlendirmek olabilir, daha böyle sahnede olabilirsin, önemli alışverişler, alım satımlar yapıp burayı sanki böyle etiketin, eee, çok güzel etiketleneceksin. Ben yine Jüpiter'in burçlara olan yerleşimini anlatacağım. Ayrı bir video çekeceğim. Güzel olacağını düşünüyorum. Ha, bu arada şöyle hatırla, eğer böyle yaşın kaç bilmiyorum ama beni din-, dinliyorken şunu hatırlatayım. Jüpiter aslında Aslan Burcu'nda buraya bir yerleşmişti. Eğer vereceğim tarihi hatırlarsan onun bir benzerliğini tekrar vereceğim. Neydi bu? iki bin on dört yılını düşün. iki bin on dört yılının Temmuz ayı ile iki bin on beş yılının Ağustos ayı arasında. Jüpiter buradan geçerken sana eğitimle ilgili bir şey mi verdi? Evraklar, sözleşmeler, yollar, yolculuklar, seyahatler ya da böyle daha yabancı, daha uzak şehirler, daha tanımadığın insanlarla bir araya gelmek ya da sosyal medyayla ilgilenmek ya da böyle önemli bir şeyler almak, satmak, bir şeyler yapmakla ilgili ne verdi sana? Şimdi sen artık eski sen değilsin. Bu yeni versiyonunla Jüpiter bir daha buraya geliyor. Çok daha güzel olacak eminim. Ki zaten artık tutulmaları da burada yaşayacaksın. Ne zaman? Mesela yirmi altı Temmuz'da artık Aslan Kova aksına yerleşecek. Buraya yerleşen tutulmalar on sekiz ay boyunca burada kalacak. Jüpiter'le birlikte burada kalacak. Yani ne istiyorsan ray atlayacaksın. İşini mi değiştirmek istiyorsun? İlişkini mi değiştirmek istiyorsun? Hayat felsefeni mi değiştireceksin? Ki gerçekten dokuzuncu ev inançların olduğu bir alandır. Bakış açın değişecek her şeye ve herkese ve kendine karşı. Çok da güzel olacak. on sekiz ay boyunca sürecek. Hatta şunu da söyleyeyim. Aslan Kova aksında tutulmalara yaşamış olabilirsin eğer yaşın tutuyorsa. iki bin yedi Aralık ayı ile iki bin dokuz Ağustos arası bir bakar mısın? O zamanlarda buralarda ne yapmıştı böyle bir yer, yer değiştirmek? Az önce işte Aslan Burcu, Jüpiter'in Aslan Burcu'na yerleşimiyle ilgili olduğu alanda ne yaşamıştı kısmı bunun için de geçerli. Duble güzel şeyler olacak sadece. Temmuz ayında. Temmuz ayı boyunca, şimdi orayı bir kırpamadım çünkü ay boyunca geçerli bir tetiklenme. Jüpiter ile Plüton arasında bir sert açı var. Bu bir sözleşmelerine, imzalara, adımlarına, trafiğe dikkat etmen gereken bir süreç olacak. Burada bence şu, şu Şubat'taki tutulma da biraz böyle Merkürler arasında sert açı olacağı için trafiğe, trafikteki tartışmalara, cihazlarına dikkat etmen gereken bir süreç olacak. Şimdi e, Temmuz ayında da bu böyle büyük bir açı var. Bunu da ayrıca bir video çekmemiz gerekecek.
Ama bir güç gösterisi olacak. İletişiminle sanki bir gövde gösterisi yapacaksın ve kazanacaksın. Sonra iki tane tutulmam kaldı. Ağustos ayında ikisi de. Biri on iki Ağustos'ta tam güneş tutulması yirmi derece Aslan Burcu'na gerçekleşecek. Diğeri de yirmi sekiz Ağustos'ta dört derece Balık Burcu'na gerçekleşen tutulma olacak. Peki bunlar ne olacak? Birincisi güneş tutulması Jüpiter'in ilk tutulması olacak. Açıya girdiği ilk tutulma olacak. Çok da güzel olacak. Sanki böyle bir aşk, çocuklar, ek kazançlar, yatırımlar, borsa gibi alanlar cepte artı kocaman. Birinci evin nedir burası? Görüntün, görünüşün, fiziksel görüntün, imajın, e, insanlara karşı sunduğun etiketin iki numara ve kocaman bir et, artı. Üçüncüsü işte dokuzuncu evimiz malum. Burası da ne? Ee, inançların, felsefi alan, felsefe ile ilgilenmek ya da felsefeyi geçtik artık, inanç dedik geçtik. Burası işte noterli konuların, davaların, eğitimlerin, sahnen, sosyal medyan, önemli alışveriş, alım satım gibi alanları, noterli konuları gösterdiğine göre önemli bir yatırım yapıyorsun. Önemli bir şeyler yapıyorsun ve sana çok iyi gelecek. Yeni bir sayfa açıyorsun, bereketli gelecek. Ama hani işte mesela beşinci evdeki o hatırlıyor musun? Az önce söylemiştik, Satürn'e dikkat et, dürüstlük arar. Sen orada bir şey yaparsın, yaptığını zannedersin ama karma gezegenidir. O alanla ilgili konularda seni aşağı çekmeye sebep olan durumlar yaşatabilir. Örnek veriyorum, maazallah. Şimdi beşinci evdeki Satürn dedi ki gizli saklı ilişkiler, ilişkiler yapılıyorsa aman ha dikkat. Şimdi beşinci ev aynı zamanda benim yatırımlarım, borsa gibi çocuklarla ilgili konuysa Allah korusun burada yapılan bir şey e, bu işini berbat edebileceği gibi buradaki konulara da sıkıntı çıkarabilir. Hani diyoruz ya işte e, bazen biri size bir sıkıntı çıkarır, Allah onun cezasını verir inşallah denilen durumlar yaşanabiliyor. Gerçekten her şey yaşanıyor. Bazen siz görüyorsunuz, görmüyorsunuz ama size zarar veren birileri gerçekten yaşar. Çünkü öyle gezegenler var ki e, ruhunuz duymaz. Kim bilir neler yaşanıyordur. O yüzden biz kendi kapımızın önündeki çöplükten e, mesulüz. O yüzden biz elimizden geldiği kadarıyla buralarda iyi şeyler yapalım ki, dürüst olalım ki bakın sizin e, eğitimlerinizi, sahnenizi, kendinizi gösteren alanlara açı yapacak. Bu kadar güzel ödüller varken e, sıkıntı çekmeyin, olur mu? Sonra son olarak da Balık burcuna gerçekleşen e, tutulma dördüncü evinizle ilgili. Ev mi alıyorsunuz, ev mi satıyorsunuz, ev mi değiştiriyorsunuz, evin içinde tadilat mı var, kariyerinizle ilgili önemli değişiklikler mi var? E, buralarla bağlantılı önemli değişimleri beraberinde getirecek. Sadece Uranüs'ten bir sert açı alacak. Bu da e, sizin açınızdan yedinci evden gelen bir sert açı. Eşle ilgili sorunlar. Şimdi sorun deyince de insan bir kötü hissediyor ama Ben bir söyleyeyim de yedinci evden gelen sert açı, eşe dikkat, e, ebeveyn konulara, sorumluluklara dikkat, patron konularına dikkat, ortaklarına dikkat, işbirliği yaptığın insanlara dikkat diyor. Yani burada kötü bir şey yaşanabilir mi dikkat etmezsen? Evet, ama dikkat edersen burada sanki kocaman bir rüzgar olacak. O rüzgarı aldığını arkana alabilirsen uçacaksın. Belki o yedinci ev işbirliği dediğimiz alandan şöyle bir sert açı olabilir. Ya bir, bir, bir iş yapacaksın, desteğine ihtiyacın var ama destek verecek gibi de değildir. Açı bu da olabilir. Ama bu destek almayacağın anlamına gelmez. O desteği çok zor şartlarda alacağın anlamına gelir. Belki bir evle ilgili bir desteğe ihtiyacın var. İşle ilgili bir desteğe ihtiyacın var. Ama sen bunun üstesinden geleceksin diye düşünüyorum. Sanki böyle çalışan yaylarımız açısından ya da evle ilgili sorun yaşayan yaylarımız açısından iki bin yirmi altı yılının bu Ağustos'taki son tutulmasıyla ak kara ortaya çıkacak ve bu artık netliğe kavuşacak. Bunu bilmenizi istiyorum. Yani o iş yerine devam mı tamam mı? O evde, o alanda, o şehirde, o ülkede devam mı tamam mı? Bunun kararını vereceksiniz. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Beğeni atmayı, kanala abone olmayı, hype'lamayı ve o güzel yorumu yazmayı unutmayın ki sonraki videoda buluşalım. Hoşça kalın.